Şu anda kesin olmayan geçici sonuçlara göre Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzde kırk dokuz nokta elli bir, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzde kırk dört nokta seksen sekiz, Sayın Sinan Oğan'ın yüzde beş nokta on yedi ve Sayın Muharrem İnce'nin yüzde sıfır nokta kırk dört oy aldığı görülmüştür. on beş on beş itibarıyla sisteme girilmesi devam eden otuz beş bin sekiz yüz yetmiş dört oyun tamamının ilk iki sırada yer alan adaylarımızdan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a verilmiş olduğunu kabul etmemiz halinde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın oy oranının yüzde kırk dokuz nokta elli dört olduğu görülmüş. Aynı şekilde otuz beş bin sekiz yüz yetmiş dört oyun tamamının Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na verildiğini kabul etmemiz halinde de yüzde kırk dört nokta seksen beş oranında oy aldığı görülmüş ve böylece altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı yasanın dördüncü maddesinde öngörülen seçilme yeterliliğini hiçbir adayın kazanamadığı görülmüş ve daha önceden ilan edilen seçim takvimine göre yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü ikinci tur seçimlerinin yapılmasına kurulumuzca karar verilmiştir. İkinci tur oylamanın Türk milletine, Cumhurbaşkanı adaylarımıza ve siyasi partilerimize hayırlı olmasını diliyorum.